Merhaba Oyun Anları Merhaba Oyun Anları kanalı takip izleyicileri. Ben Hıral ve bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Ee, Minecraft'ta Hunger Games'i daha önce hiç oynamadık. Yani sizinle oynamadık. Ben daha önceden oynamıştım. Hani, hani işte öl, ölmek. İşte hani güzel bir şey. Güzel bir game'dir Hunger Games. Ya abi, Allah belanı versin ya. Abi gördün mü? Lag'dan hiçbir şey alamadım. Bak ya. Orada chest vardı. Bunlar herhalde. Oo bak. Bu çok iyi çıktı. Bu da ne biçim? Bura ne karmaşık. Allah. Korktum abi. Vallahi birisi gelmiş. Burası ne karmaşık gelmiş ya. Burası da daha açık kalıyor. Şunu da kapat. Neyse. Burası neresi la?
Bir dakika, burada chest vardı ben. Adamda. Oha! Hack! Oha! Bir dakika abi, az önce bunun canı gitmiyordu. Abi bilmem gördünüz mü ama harbiden canı gitmiyordu. Güzel. İki gapple. Bir dakika. Stick niye aldım derseniz. Hani yani işte mesela bir diamond daha bulursak diamond kılıç yaparız. O sebeple. Burada da ne varmış la? Tek bir ayakkabım yok ha. <clears throat> Ay. Şimdi biz üst kata geldik de üst katta ne var? İşte gördüğünüz üzere öyle lagdan falan öyle garip şeyler oluyor. İnşallah bu video çıkar ya. Hani neden çıkıyor yani işte az önce de birkaç kere çektim ama yani öyle çok kötü oldu onlar. Güzel ayakkabımı da aldım. Ne bak. Ben geldiğim yeri kaybettim sayılır abi. Burada chest varmış. Ben görmedim. Şunu şuraya. Şuraya. Hı. Oha, onlar ikili team mi?
İşte e, Türk serverı benim oynadığım. Bir de öyle prem prem premium prem, premium falan istemiyor. İşte yani öyle. Ondan ben sevdim. Aşağıda muhtemelen chest var da ben istemiyorum. Yani çünkü hani öyle su basınçlı. Eğer ölürsem yani buraya kadar geldim artık. Hani ölmek istemiyorum. İşte ondan dedim. İnşallah bu video çıkar. O ölüm oyunu la. Ben hemen yapayım. beş, dört, üç, iki, bir, başla. Oha! Hack bu hack! Oha! Yüzde yüz eminim abi bu hackti. Oha, gördün mü? Bu kadar mesafe vardı ve vuruyordu bana. Hack. Dalsanıza. Oha, hack bu lan. Lan oğlum. Azıcık utan be. Adama bak ya. Abi adam vallahi hack değil. Yani gördünüz mü ya? İnadına atacağım abi bu videoyu. Hani hani deathmatch'e kadar geldim. Yani atacağım. O bir de gördüm abi hiçbir şey yapmadı. Ya adama bak ya. Ben burada video çekmek için bu kadar uğraşıyorum. O gidiyor. O gidiyor hack yapıyor. Sonra herkesi eliyor. Sonra sırf arkadaşına puan kazandırsın diye kendini öldürtüyor. Bu ne? Adama bak ya. Abi inadına atacağım ben bu videoyu. Görün ya, gördünüz mü? Adama bak ya. Ama neyse, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler.